Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES 2021'e Euro 2024 modunu kuracağız. Bu modu kurabilmemiz için oyunumuzda Sider'ın kurulu olması gerekmektedir. Sider kurulu değilse videomun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Sider'ın kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Euro 2024 modu toplamda 2 adet parttan oluşmaktadır. Bizler bu iki partı da indiriyoruz. Bir klasörün içerisine ya da oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma da atabiliriz. Ve part 1 aracılığı ile çıkartma işlemini yapacağız. Çıkartma işlemini yaparken part 1'e sağ tıklayın. WinRAR klasörü ayıkla seçeneği var. Buraya tıkladıktan sonra içerisinde yer alan dosyalar çıkartılmış olacaktır. Ben daha önceden çıkartmış olduğum için bu işlemi tekrardan yapmayacağım. Ama sizler göstermiş olduğum şekilde çıkartma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere iki farklı kurulum şekli göstereceğim. Bu kurulumlardan hangisi sizin için uygunsa o kurulumu gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çıkartmış olduğumuz Euro 2024 mod klasörünü açıyoruz. Şimdi de arkadaşlar oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açacağız. Buradan Sider klasörüne geleceğiz. İlk kurulum işlemi arkadaşlar, daha önceden Sider aracılığı ile bir yama kurmamış iseniz, yani forma yaması, scoreboard yaması, stadyum yaması gibi yamalar kurmamış iseniz sizler şu işlemi yapmanız gerekiyor. Buradaki 3 klasörü tutuyoruz. Sağ tık yaptık. Kes ya da kopyala diyeceğiz. Ardından Sider'ın kurulu olmuş olduğu kısma yapıştırıyoruz. Soru gelmesi halinde hedefteki dosyaları değiştir diyeceğiz. Ardından burada bir Sider'ın metin belgesi var. Bunu açıyoruz. Yine Sider'ın içerisinde Sider ini var arkadaşlar. Sider exe'nin altında. Eğer ki Sider ini'yi göremezseniz görünüm deyin. Buradan dosya adı uzantıları var. Buraya tıkladıktan sonra Sider ini'yi görebilirsiniz. Sider ini'yi açıyoruz. Öncelikle şuradaki 3 yazıyı kopyalayacağız. Ve şuraya arkadaşlar bir boşluk oluşturup yapıştırıyoruz. Şuradaki diğer iki yazıyı kopyaladık. Bunları da arkadaşlar hemen şu kısmın altına yapıştırıyoruz. Dosya kaydet diyoruz ve ekranımızı kapatıyoruz. Bu şekilde Euro 2024 modunu kurmuş oluyoruz arkadaşlar.
Bir diğer kurulum şeklimiz ise arkadaşlar daha önceden işte stadyum olur, forma yaması olur. Buna benzer yamalar kurmuş iseniz sizler de bu Euro 2024 modunu tek tek kurmanız gerekiyor. Bunun için de şu işlemi yapacaksınız. Yine oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açıyoruz. Buradan Sider klasörüne geliyoruz. Content klasörünü açıyoruz. Euro 2024'ün de Content klasörünü açıyoruz. Öncelikle Kit Server'ı kuracağız arkadaşlar. Buradan Kit Server'ı açıyoruz. National klasörü var. National klasörünü Kit Server klasörünün içerisine atacağız. Soru gelir ise yine hedefteki dosyaları değiştir demeniz gerekecek. Ardından burada map kısmı var arkadaşlar. Bu map kısmını açıyoruz ve şuradaki yazıları kopyalayacağız. Bunu kopyaladık. Alt kısma doğru geliyoruz. Kit Server'daki map kısmını açıyoruz ve en alta doğru iniyoruz arkadaşlar. Kopyalamış olduğumuz bu yazıları en alt kısma yapıştırabilirsiniz. Dosya kaydet deyip ekranı kapatıyoruz. Bu şekilde Kit Server'ı kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de Scoreboard Server'ı kuracağız. Yine Scoreboard Server klasörlerini açıyoruz. Buradaki UEFA klasörünü buraya atacağız. Eğer ki sizin kullanmış olduğunuz scoreboard yamasında Euro 2024'ün scoreboard'u varsa yeniden kurmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bunları da sizlere hatırlatayım. UEFA klasörünü buraya atıyoruz arkadaşlar. Soru gelmesi halinde hedefteki dosyaları değiştir dememiz gerekecek. Alt kısma iniyoruz. Buradaki map kısmını açıyoruz. Ve yine Scoreboard Server'da yer alan map kısmını açıyoruz. Şuradan itibaren arkadaşlar bunları kopyalayacağız. Ve en alta doğru iniyoruz arkadaşlar yine. Bunu da en alta yapıştırmamız yine yeterli olacaktır. Dosya kaydet diyoruz ve yine ekranımızı kapatıyoruz. Geri geldik. Şimdi Stadium Server'ı kuracağız arkadaşlar. Yine Stadium Server klasörlerini açıyoruz. Burada Germany klasörü var. Bunu direkt Stadium Server klasörünün içerisine atıyoruz. Yine burada da arkadaşlar şu map kısmını açacağız. Yine aynı şekilde buradaki map kısmını açıyoruz. Alt kısma doğru iniyoruz arkadaşlar. Buraya yine bir iki tane boşluk oluşturalım.
Burada arkadaşlar şu kısım var. Euro 2024 ile başlayan. Burayı tuttuk arkadaşlar. Alt kısma doğru iniyoruz ve yine kopyalıyoruz. Kopyalamış olduğumuz yazıyı da yine buraya yapıştırdık. Yine dosya kaydet diyerek ekranlarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde de Stadyum Server'ı kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir diğeri ise Euro 2024 arkadaşlar. Bunu da direkt Sider'ın Content klasörünün içerisine atıyorsunuz. Farklı bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Şimdi geri geldik. Burada Live CPK var. Live CPK'yı açıyoruz. Ve burada bir menü klasörü var arkadaşlar. Eğer ki sizin oyununuza bir menü yaması varsa bunun arkadaşlar ismini menü 2 olarak değiştirin. Ve Euro 2024'ün menü klasörünü Sider klasörünün içerisine atacağız. Ve yine geri geliyoruz arkadaşlar. Yine modül klasörünü direkt olarak Sider klasörünün içerisine atıyorsunuz. En son işlem olarak da yine Sider'ın metin belgesini açıyoruz. Buradan da Sider ini'yi açacağız. Aynı az önceki gibi arkadaşlar yazıları sırayla kopyalayıp uygun olan yerlere yapıştıracağız. Bu şekilde. Şurayı da kopyaladık arkadaşlar. Bunu da hemen şuradaki boşluğa yapıştırıyoruz. Dosya kaydet diyerek ekranlarımızı kapatıyoruz. Yine bu şekilde Euro 2024 modunu kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Football Life 2024 kullanıyorsanız sizler de şu işlemi gerçekleştirmeniz gerekecek. Öncelikle Football Life'ın kurulu olmuş olduğu kısmı açıyoruz. Buradan Sider Add-on klasörünü açıyoruz ve Content klasörünü açıyoruz. Yine Euro 2024'ün Content klasörünü açtık arkadaşlar. Şimdi öncelikle Kit Server'ı kuracağız. Euro 2024'teki Kit Server'ı Football Life'daki Kits klasörünün içerisine atacağız. Buradaki National klasörünü arkadaşlar Kits klasörünün içerisine atıyoruz. Yine buradan Map kısmını açıyoruz ve yazıları yine aynı şekilde kopyalayacağız. Kopyalamış olduğumuz yazıyı da buradaki boşluğa yapıştırıp dosya kaydet diyerek Kit Server'ı kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi Scoreboard Server'ı kuracağız. Buradan da arkadaşlar Scoreboard klasörünü açıyoruz. UEFA klasörünü Scoreboard klasörünün içerisine atacağız.
Yine şöyle alta gelelim arkadaşlar. Yine buradaki map kısmını açıyoruz. Yine aynı şekilde buradan map kısmını açıp şuradaki yazıları kopyalayacağız. Yine alta geliyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapıştırdık. Dosya kaydet diyerek Scoreboard Server'da kurmuş oluyoruz. Şimdi Stadium Server'ı kuracağız. Stadium Server klasörünü açıyoruz. Buradan da Stadium klasörünü açacağız. Euro 2024'ün Germany klasörünü arkadaşlar Stadium klasörünün içerisine taşıyacağız. Dosyayı buraya attık. Yine Map kısmını açıyoruz. Buradan da aynı şekilde Map kısmını açacağız. Yine şuradaki arkadaşlar yazıları kopyalıyoruz. Alta doğru indik arkadaşlar. Yine şuraya bir iki tane boşluk oluşturalım. Yazıyı yapıştırdık. Dosya kaydet diyerek ekranları kapatıyoruz. Buradaki arkadaşlar UEFA 2024 klasörünü Content klasörünün içerisine atıyoruz. Şimdi geri geldik. Live CPK'yı açıyoruz. Yine buradan aynı şekilde Live CPK'yı açacağız. Eğer ki menü klasörü varsa yine bunu menü 2 olarak değiştiriyoruz. Buradaki menü klasöründe Football Life'ın Live CPK klasörüne atacağız. Ve yine geri geldik arkadaşlar. Buradaki modül klasörüyle işimiz yok. Çünkü Football Life'ın içerisinde buradaki dosyalar yer alıyor. Son olarak da Sider ini'yi açacağız. Yine buradan Sider'ın metin belgesini açtık. Öncelikle buradaki 3 yazıyı kopyaladık. Bunu arkadaşlar hemen şu kısma, hatta arkadaşlar şunu kopyalamayalım. Şu yazılar zaten olduğu için bizim şunlarla işimiz yok. Bizler sadece şuradaki iki yazıyı kopyalayacağız. Dediğim gibi şu üstteki yazılarla işimiz kalmıyor. Buradaki yazıları kopyaladık. Bunu da arkadaşlar hemen şurada Live CPK root var. Bunun altına yapıştırıyoruz. Dosya kaydet diyerek ekranlarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde de Euro 2024 modunu Football Life 2024 içinde kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de oyunumuzu açacağız. Arkadaşlar maçımıza başlamadan önce formayı veya stadyumu değiştirmek istiyorsak şu şekilde yapmamız gerekiyor. Klavyeden boşluk tuşuna basıyoruz ve karşımıza bu şekilde Sider'ın ekranı açılmış olacaktır. F tuşlarının altındaki bir sayısına basarak buradan İlerleme yapıyoruz. Şuradan Stadyum Lua ya da Stadyum Server Lua kısmı geliyor. Buraya geldikten sonra yine 9 tuşuna basıyoruz. Ve bu şekilde stadyumlar aktif olmuş olacaktır. Page Up ya da Page Down tuşuna basarak buradan Euro 2024'ün stadyum kısmına geleceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde Euro 2024'ün stadyumları yer alıyor. Burada hangi stadyumda oynamak istiyorsanız buradan bir seçim yapmanız gerekiyor. Yine formayı değiştirebilmek için bir tuşuna basıyoruz. Yine arkadaşlar Kit Server Lua ya da Kits Lua kısmı geliyor. Formalarda değiştirebilmek için F tuşlarının altındaki 6 ya da 7 tuşuna basarak ev sahibi ve deplasman ekibinin buradan formalarını değiştirebiliyoruz. Kaleci formasını değiştirebilmek için 9 tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yine 6 ve 7 tuşlarına basarak bu şekilde formaları değiştirebilirsiniz. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra tekrardan boşluk tuşuna basıp ekranı kapatıyoruz. Başlama vuruşuna tıkladıktan sonra maçımızı oynamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
In the still of the night, gazing up at the sky, when the stars began to fade, dimming lanterns in our eyes, thought there was nothing to find. I stopped searching for a reason, just let the world embrace us. In the silence, we are one. Can't escape from this feeling inside you. Released from heartache, you'll be fine. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine.
When we leave the hurt behind, we'll find our way to make our hearts burn bright, like a comet in the sky. I promise you this, as long as you're looking, you'll see the signs. Just for a moment, a flash of light, you'll never forget. I heard you crying aloud, and a part of me cried with you. I finally see why all the meteors fall out of our view. Can't escape from this pressure inside you, but tonight the stars align. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine.
Walking into the signs, red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight. She said, take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all, all. Take it, I want more, nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Heard it from a friend that you spend and you Running out, take it now. Tell me, have we met, have we met? On a night out or in something that I read? That instead, I'ma find out. Messages you send to what end? You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met, have we met? Heard it from a friend. Mm-hmm.